Tattırırız sana şaheseri. Unutursun bütün dertlerini. Arkadaşlar merhaba. Ben Kuzey Ülker. Dönerciniz. Zurna dönerciniz. Peynci zurna.
Ben de buradayım. Ama biri yok.
Ata da burada. Evet, Elif burada arkadaşlar.
Ve sürpriz olarak ben buradayım arkadaşlar.
Elif.
Sus lan, sen sürpriz değilsin.
Ve ben bu videoda çok konuşacağım.
Evet.
Yok, konuşmayacağız.
Çünkü Elif çok da...
Biz bence konuşmuyoruz onlarla.
Ben patatesleri yapacağım yine, değil mi?
Evet, sen patatesleri yapıyorsun. Ya arkadaşlar videodayız şu anda biliyorsunuz. Paramız 11 TL.
Oh.
Lan dakika bir gol bir daha.
Lan
Sakız bile zor gelir bu paraya lan.
Tattırırız sana şaheseri. Unutursun bütün dertlerini.
arkadaşlar bu arada ben bu oyunu indirmiştim ve bu kadar büyük bir marketim olmamıştı.
Evet, asla olmuyor. Ben de yüklemiştim.
Asla olmuyor.
<laughs>
Ben de yükledim.
Ben de yüklerim ve asla olmuyor.
Arkadaşlar ama ben böyle işin mamma mia.
Arkadaşlar şu an videodayız ve biz asla bir küfürlü kanal değiliz.
Asla.
Çok cringe'iz.
Asla.
Çok cringe'iz.
Yani biz
Arkadaşlar çok cringe'iz.
lana bile LAN deriz yani.
Ha öyledir ha.
<laughs> Kesinlikle öyledir.
Yine de
Arkadaşlar inanın biraz.
ha bir susun ya.
Bize inanın. O ne lan?
Bu arada bir şey diyeceğim, ben bu dilenciyle bu hırsızı yakalayamam ya.
Bir tane paspo, hatta bir tane daha, hatta bir tane daha.
Ben onları yakalayamayacağıma göre sadece patatesleri yapacağım.
Salak oğlu.
Zaten çalmaz ki.
Evet.
Tamam arkadaşlar atacağım.
Lan.
Evet, şu an patatesler pişiyor.
Hop hemen geliyor ablacığım.
Biraz bekleyin arkadaşlar lütfen ya.
Ablacığım sana bir şaheser tattıracağım.
Tövbe.
Döner.
Lan ne yapıyorsun onlar benim patatesim lan.
Lan hayır, ablaya kötü verdik.
<laughs> Bir salak.
O kadar para verdi pislik.
Lan. Oğlum biz ne yapıyoruz?
Salak oldu salak.
Anlamadım şimdi ya. Teyze sana vermeyeceğim.
Mal mal.
Sen zaten paramı vermiyorsun piç.
Evet. Ya ona vermeyelim, o gitsin lan.
Abartma.
Çünkü para vermiyor zaten.
Ya hani ama biz küfürsüz bir kanaldık hani.
Hani lağına bile şey derdik. Amcacığım al.
Yani biz arkadaşlar biz lan bile demeyiz ki.
Sana şaheser tattırıyorum.
Az önce sen dedin ama.
Oğlum aynı şey ya.
Yani söylemek için.
Lan ne ya?
Lan boktu.
Ha, hadi görüşürüz abicim. Sana da tattıralım şaheserimize.
Evet, bir sürü patates kızartıyoruz. Burada hırsız gelecek, bu paraları toplayın.
Ya üf. Şöyle salak salak şeyler söyleme. SALAK. <laughs>
<laughs>
Al. O da hırsız. Aha.
Aha, aha.
Yok oğlum paramızı çalamadı ki mal.
Çaldı mı? Bu arada bir şey diyeceğim. Çalsa onu yakalayamıyor muyuz?
Yok yakalıyoruz.
Böyle yakışmak olmak ki.
Boğazına vuruyoruz adam.
Boğazına vurdum bu arada az önce adamın ya.
Salak.
Evet arkadaşlar. Hem bak Elif ne kadar da çalışıyor sen. Hem uyuyorsun.
Lan gerizekalı.
Ben şunu da keseyim de.
Etler bol, bol botlu götlü.
Dur boltu. Ne diyor oğlum? Al sana bedava. Ne yapıyorsun lan?
Bu video 40 dakika falan olacak.
Abartmayın. Arkadaşlar seyir zevkinizi bozmak istemiyoruz. O yüzden birazdan bir şey olacak.
Ne olacak?
Göreceksiniz.
Ne bok olacak, ne bok yiyeceğiz.
Arkadaşlar yani yüzümüzü gösterme planımız da var ama bu videoda değil. 30. videoda.
30. video. Ama 100, hani 100 abone olunca ve bence büyüyünce gösterelim
31 yapsak olur mu?
100 abone olamayacağız ki.
yoksa.
Hayır biz ben...
Bu arada bence
Lan!
Aa kaçtı salak.
Döner kes, döner kes.
Ben...
büyüyünce şey yapalım çünkü yoksa
Hayır 100 aboneye ulaştığımızda.
hayır büyüyünce, hayır yani normal kendimiz büyüyünce
Ama abone olmaları gerek oğlum.
ama normal büyüyünce yani kendimiz.
Arkadaşlar eğer
Bizi 30-35 yaşlar izlemesin.
evet arkadaşlar yani %100'ünü 30-35 diyorum. Böyle bir şey olabilir mi?
Ama bu arada bir şey diyeceğim. Bu arada patates yanıyor. Bu arada yani
Ya ana ya tamam seni oynamıyorum. Allah'ın belası oyunu ya.
bence 13 yaşına
Ben tabletimi getireyim mi?
Hayır.
gelince falan gösterelim yoksa kanalımız kapanır.
Ya o zaman hatırlar mıyız kanala?
Ya. Hayır, hayır kanalımız kapatılmaz.
Ya
O neden yüzünden oldu söyleyeyim mi? Ben sana o video neyse. Arkadaşlar bize öyle bir videomuz yok aslında.
yani <laughs>
Yani eskiden
Vurmadın ki sen. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın lütfen.
arkadaşlar evet, bizim eskiden bir kanalımız vardı. ASMR KA.
ya of ya. Çok... Bu arada o bence profilden profil yüzünden kapanır. Çünkü ata oradan cin gibi çıktı.
Ya arkadaşlar hemen geliyorum. Hemen geleceğim. Bekleyin.
Ben Süper Lig kadrosuyla oynayacağım.
Geri geldik.
Tövbe tövbe.
Tık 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 tık.
Tövbe tövbe.
Geri geldik arkadaşlar. Şimdi Atay.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Atay'a futbol bezeyim.
Kupa Mercedes Erkem Dana.
Of ya arkadaşlar e-futbol oynayacaklar bunlar.
Atay'a futbolu bir ezeyim. Oha sen Cannavaro mı çıkardın lan?
Ağzına Cannavaro vardı zaten.
Ben de gidip tabletimi alıyorum.
Yapma.
Dur bakayım yedeklerine bakayım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Siz de birlikte oynayabileceğimiz bir oyun var mı?
Artık Messi'yi oynasana.
Aa Messi doğru.
Lan bu ne?
Lan bırak onu.
Salak.
Arkadaşlar mezuniyet fotoğraflarımı falan gösteriyorum.
103'ü Osimhen'i oynatıyor. Gördüm. Şevçenko oynadı oynatıyor.
Kuzey senin Osimhen niye 107 olmamış biliyor musun?
Çünkü Süper Lig değil.
Evet evet.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
This is Finn. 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 Finn.
Alarko kombi, gerçek kombi.
Bir şey diyeceğim. Sizinle birlikte PKX'de var mı size?
Hayır yok. Sadece Altay'la denemek için oynadık onu.
Ve bok gibiydi.
Alarko kombi.
Birlikte oynayabileceğimiz bir oyun var mı?
Ya bir sus be. Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Takımına Kuzey bak.
Bakayım ne var.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek.
Beraber oynayabileceğimiz bir oyun Brawl Stars var.
Şuradan bir çekersen Tomori.
Alarko kombi, gerçek
Ne?
Brawl Stars oynayalım mı?
kombi. Ya bir sus.
Yok daha değil.
Daha değil, Atay'ı bir futbolda izleyeyim daha sonra. Alarko kombi.
Arkadaşlar sizce ezecek mi süresiyle yazın.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Ya sus be. Bu ne lan?
Arkadaşlar reklam yapıyor.
Yok ne alaka. <laughs> Ya benim burası köşem. Allah Allah, benim köşemden başka bir yere attı ya. Şerefsiz.
Susan.
Arkadaşlar 7, 6, 5, 4 tane kaldı.
7, 6, 5, 4.
4 tane kaldı ve ben bunu açacağım.
Salak.
Daily Game Box'u.
Bok.
Arkadaşlar ben buradan Frank Rijkaard'ı istiyorum. Xavi Simons'u çıkardık.
Bende Ricard var.
Ben Rijkaard'ı çıkarmak istiyorum. Rijkaard kaç oluyor?
103.
Ananın o.
Ya.
Arkadaşlar hemen Rijkaard'ı alacağız. Ama yarın gelecek. Ama yarın Atay'la video gelmeyecek.
Tabii ki de. Belki ikinci videoyu bugün ikinci videoyu
Kimle?
Aa evet.
atarız ya.
Bugün video. Allah.
Hayır, onu depoda tutarız.
Hayır bugün ikinci video. Evet arkadaşlar PvP kategorisinde.
La salak mısın oğlum?
Lan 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 avradını ya.
Bu arada bir şey diyeceğim ama yani nasıl? Yarın kimle gelecek?
O da ben kurdum.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
1183
1183 nerede? 1018 80
8470
8473 70.
70.
Alarko kombi.
Ya öf Kuzey.
Ne oldu lan? Arkadaşlar hemen kadromuzu gösterelim.
Adam <laughs>
Hemen kadromuzu gösterelim.
mal gibi kadrosu var.
Yedeklerimizde de görüyorsunuz. Leroy Sané var.
Aa sana
Arkadaşlar dur bir daha ayarları ayarla.
Vili Vili Vili. Vili Vili Vili.
Burada golcü makinemiz var. Yedek, süper yedek o.
Gutari anana.
Süper yedek.
Gutari anana.
Arkadaşlar harika bir kadromuz var.
Sakatlıklar açık.
Sakatlıklara çık. Harika bir kadromuz var. Birazdan çöp kadroyu göreceksiniz yani Atan'ın.
Bakalım hangisi çökmüş. Benim karşımda kadromu görseniz.
Ata, senin kaç tane efsanen var kartonda?
Görürsün şimdi.
Hayır, senin daha çok var. Onu biliyorum. Kaç tane?
Dur söyleyeceğim.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek kombi.
İzlemez he bunu bir adam mesela.
İzler izler. Elif sen nereye konuşmuyorsun?
Bak sayıyorum.
Ben burada tabletime bakıyorum.
Konuş ya o zaman ya.
Legend mı? Bak Casillas 1. Bu 2, 3, 4, 5, 6,
Arkadaşlar şu an çok saçma şeyler bakıyorum. Evet.
Evet bakalım hemen.
7. 7 tane var. Bir de yedeklerde de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Uy. Arkadaşlar baksanıza ama. Şu İker Casillas'ı ben de istiyorum. Ama ben para yatırmıyorum oyuna. Bu full parayla kazandı ama.
Ben onu parayla almadım bir kere.
Bu hepsini full parayla.
Casillas'ı ben full parayla almadım.
Arkadaşlar benim bir tane ablam var ama benden çok büyük. 30 yaşına, 40 yaşına, 50 yaşına falan.
Ne alakalı?
Tuğçe diye biri. Tamam mı? Ona Cunha çıktı. Mateus Cunha.
105.
Evet, Mateus Cunha çıktı ona. Bana çıkmadı işte. Bedava toptan hem de.
Garibanlık.
Hem de bedava toptan çıktı ona.
Bizim garibanlık.
Ha, senin garibanlık. Asıl benim garibanlık.
Oğlum o bombacı lan.
Benim gariban.
Tamam ya.
Bomcu mu?
O bombacı.
Evet arkadaşlar, Atana stadını görüyorsunuz.
Bak adam olmuşsun.
Oğlum benim stadıma benziyor ama ya. Sadece yerdeki şeyler pembe.
<laughs> Kombi, gerçek kombi.
Tövbe tövbe.
Al işte bana da tam.
Lan bu ne oğlum? Arkadaşlar Atay'ı hemen yenelim.
Arkadaşlar maça başlıyoruz.
Atay'ı hemen yenelim.
Ya maça başladık yani.
Evet arkadaşlar, Metospor'un da bir yıl sonra gelir maçı. Bir yıl sonra falan. Çünkü oha.
Gol. Tamam.
Ama neyse ya, ben oyun oynayacağım.
Tamam, daha rahatız.
Pickford.
Daha bir şey yok.
Ya Bauman.
Arkadaşlar Elif şu an yanımızda farklı bir oyun oynuyor.
Evet.
Ya ben Pickford'u sileceğim yani.
Çünkü ben e-futbol sevmem.
Ya kendi Pickford'umu kendi ellerimle sileceğim.
Kardeşim.
Allah Allah.
Tamam, iki tane adam silersin.
Ya ben burada niye seslendiremiyorum bunları?
Kylian Mbappe, Paolo Maldini, William Saliba, Leon.
Arkadaşlar şu anda ben oyun oynuyorum. Beni çaktırmayın yani.
Jurrien Timber, Kylian Mbappe, Lionel Messi, Lionel, ah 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 ah.
Bunu ben kazanırsam 9 puan olacak. Sen kazanırsan 6 puan olacak. Bunu ben kazanırsam 9 puan olacak. Sen de 6. Yani bunu kazanırsan.
Yakında haber vermeyeyim.
Al bunu Pickford. Tik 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 yüksek de
Şu an nefesi yetersiz ve ölecek yani.
Şöyle şöyle Cannavaro.
Konum var olamadı.
Ananı satayım.
Şimdi Victor Osimhen'e geçseydi o. Çok güzel şeyler olacaktı.
Victor Osimhen.
Ben yaşasın. Söyleyeceğim.
Osimhen. Onu Pickford mu çıkarttı?
Fakat yapabileceklerimin bu kadarı
Ne?
Onu Pickford mu çıkarttı?
da maalesef.
Yok, çıkarmadı onu. Pickford'unu çıkarabilir mi sence? Baksana çıkaramamış yine.
Şuradan daha fazla etiketimi alalım.
Çıkarsan heykelini diktirecektim buraya.
Aynen.
Marco Van Basten Raul'ün önünde. Albert Ferrer ya. Jurrien Timber Osimhen'i bırakmaz. Senin Osimhen'in çöp ya.
Çöp.
Kylian Mbappe. Victor Osimhen. Hocam. Hocam.
Sakatlanır.
Hocam.
Ne?
Hocam faul.
İyice sert oynayacağım ben yani.
He.
Benim Osimhen'ime çöp dedim. Al.
Çünkü çöp.
Senin Osimhen'in mesela o 40 metreden attığın gole benim atabilir mi?
Atabilir.
Ne atar?
Alerkokum.
Arkadaşlar kazanacağız.
Hadi oradan lan.
Allah Allah bismillah.
Raul.
Enem ben aynı de gerdan gerdan oy.
Yeni kart takmalıyız.
Ya Vinicius Junior.
Makalele.
Ya tutun adamları, tutun. Allah'ınız.
Makalele.
Kafamı çarptım ben.
Makalele. Makalele.
Yeni kalp takarsak iş olur fakat yeni kalbimiz yok.
Makalele. Elif de arkadan al.
Victor. Victor. Ah. Franz Beckenbauer.
Baba Şaka Abdül sağladı.
William Saliba. Çok kolay savundu. Victor Osimhen. Raul. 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 İlker Casillas aldı ya.
Yeni kalp onarmaya çalışacağım. Şuradan bakalım.
Elif konuşma ya.
Aynı kalpler değil. Çalışacağım.
Jurrien Timber aga bırakmaz orada ya.
Eğer verirse bir işe yaramayacak.
Şöyle. Hadi. Oyna. Makalele ah be. Full öne al.
Maalesef yaşayamayacak.
Maldini.
Yükselen top.
Yükselen şut.
Şöyle bir şey var.
Jordan Pickford bak. Lütfen doğru düzgün kalenin iş yap ya.
Böbreklerini değiştirirse böbrekleri daha kötü.
Lionel Messi. Marco Van Basten kaptı.
Bunları değişebilir. Ama biraz
Marco Van Basten geri aldı. Lan Maldini'nin kucağına attın.
Ama kötü göbekli yaşayamaz. Lütfen, lütfen değiştir.
Marco Van Basten. Victor. Osimhen.
O zaman tekerlekli sandalyeleri hazır edin.
Kylian Mbappe'de. Lan.
Ne?
Elif niye ağlıyorsun?
Lan Beckenbauer.
Ya şu an oyun oynuyorum.
Tut onu Pickford.
Martinez.
Pickford üstüne geliyor.
Ne ya? Arkadaşlar Elif derin düşüncelere daldı.
Ya Pickford üstüne geliyor. Bauman'ı koyacağım kaleye ya.
O yedeklerde değildir ki.
Değil.
Tamam o zaman niye her maç bunu söylüyorsun?
Bitti. Tekerlekli sandalye.
Aa çekilseydin ya Osimhen.
Benim sıramı oynuyorum. Evet, evet, evet.
Zaten çekildi adam.
Evet, evet. Ben yer değişikliği yapmasa bile. O zaman buna gider.
İyi oyun kurduk.
Sonra biz de alırız.
Mbappe. Marco.
O neydi lan? Oğlum o nasıl bir çıkarıştı?
Bizim Casillas'a helal olsun.
Eden Hazard.
Var değil mi?
Ortasını güzel yere.
Evet.
Rodri.
Akciğer.
Rodri. Ya Rodri.
Böbreklerini hazır olun bakalım.
William tutamaz ki. Tutamaz ki. Tut lütfen tut.
Evet arkadaşlar, bir talihsizlik yaşandı.
Allah Allah ya. Ya doğru düzgün pas atamıyorsunuz. Geri zekalı mısınız?
Dur.
Beckenbauer.
Rol.
De.
Marco. Ya Osimhen'e versene. Mal mısın sen ya? Oo, malsınız siz ya.
Bana hayatı
Lütfen atın bunu.
Arkadaşlar sesler geliyor olabilir, normal.
bitti. Ve şimdi bu böbrekleri atmadığını kontrol ediyoruz.
Victor. Osimhen ah.
Oha.
Evet arkadaşlar, çok ses geliyor şu an.
Şansımıza ya. Abart.
Daha çekiyor.
Haydi.
Tut tut o adamı tut.
Yani böbrekler iyi.
William Saliba içeriği boş.
Beckenbauer. Beckenbauer.
Pickford. Pickford. Pickford.
İçeriye aldı. Oyuncu mu koyacaksın kaleye?
Kaleci yedeğim yok ya.
Tamam, kaleci diyor.
Kapatın bu su için yani.
Ne oldu ki? Ya bak her maç bunu yapıyorsan şey yaramıyor.
Şimdi göreceksin. Şimdi çıkışta bekleyin.
Şimdi götürüyoruz.
Sen şimdi göreceksin.
Neyi öğretmişim o?
Göreceksin.
O sırada Kuzey onu yiyince ben. Daha bir şey olmadı ki.
Yani Pickford.
Man Pickford.
Ya.
Bundan sonra kalede Bauman var arkadaşlar. Bu maçta iki maç yapacağız. Ve Pickford ikinci maçta oynamayacak. Osimhen. Pickford eline almak varken neden?
Oy.
Pickford. Pickford.
Arkadaşlar bu video muhtemelen çok uzun olacak.
Pickford.
Pickford. Aa.
Kaleci oynatıyor.
Tamam sen de oynat yani. Sen de oynatabilirsin, bana ne?
Ananı sikeceğim. Pickford.
Arkadaşlar bazı sesler geliyor. Evet.
Evet, benim küfrüm gibi.
<laughs>
Orospu.
Kim ya?
Pickford.
Pickboards.
Ya, oyuncu bile senden daha iyi oynar Pickford.
Pickford. Yemin et.
Oyuncu bile senden daha iyi oynar Pickford.
Yapacağım mı? Yapacağım mı?
Oyuncu bile senden daha iyi oynar Pickford. Kaleye Leroy Sané'yi koyacağım.
Vay anasını be. Macron plan geldi.
Neymiş?
Messi buraya çek, onu buraya.
Yok istemiyorum ya. Artık hiç kimseyi mevkisinde oynatmayacağım. Gel Pickford. Kalemizde artık Leroy Sané var.
Kırık. Şu an kırıklık sen oynuyor.
Hem de kalede.
Yani normalde 99 ama kaleye koyulduğu için kırık. Evet bazı sesler geliyor yani. Evet.
Victor Osimhen ya.
Ama sen de bomba deme artık.
Ama bunlar çok normal sesler arkadaşlar.
Evet yani daha bunların 100 katını daha duyabileceksiniz.
Yani
Hadi sen iyi bir orta gelsin.
Bok gibi orada.
Harry Kane indirdi. Ruben ne?
Bizim Makale Rosa topun.
işte.
Salak. Gel buraya otur.
Gel buraya otur.
Ama kafa topu alamıyormuşum.
Gel otur.
Ne oğlum Sané'ye geldi diye şimdi daha iyi mi savunma yapıyorsunuz ha?
Bak kızlar.
Oo. Sané'ye kalmayalım diye daha iyi savunma yapıyorlar.
İyiyim artık sana kızamıyorum.
Oğlum ben ön baştan Sané'yi kaleye koysaydım.
Kızlar, kızlar.
Ya kaleci oynatma.
Ya sen de oynat ya.
Bu kadar mı korkuyorsun?
Lan sen, bana ne ya?
Bu kadar mı korkuyorsun ya?
Böbreğimi
Sana ne oğlum?
Çok korkuyor ya.
değiştirdiler. Bu yüzden böbreğim de kötüydü.
Tamam lan korkuyorsam korkuyorum. Sen de oynat yani bana ne?
Sonra.
Allah Allah, kaleci oynatıp duruyor ya.
Sana şimdi ilaç verecekler.
Ya sana ne ya?
Hadi Sané.
Sen de oynat yani.
Sané sendeyiz. Sané atlamadı bile ama. Onu çıkarabilirdi Bauman. Ah Bauman, neredesin Bauman ya?
Tövbe tövbe.
Lan yok işte. İki oyuncu şey yapacaktı bu.
Bırakırdım.
Ha.
Yapardım.
Ya verdi.
Verelim onu.
Av, ananın avradını.
Ya Rodri'yi sildim ben.
Hadi sana ya. Sendeyiz.
Rodri'yi sildim.
Sané.
Sen niye oynatıyorsun?
Rodri'yi silmedin.
Rodri'yi sildim ya.
Mbappe'yi de silmedin.
Sağ kanat dediğimde sildin ya.
Görüşürüz.
Mbappe'yi de silmedin.
Sağ kanat demiştim ya. Ha, Rodri sağ kanattaydı.
Ha. Ya oha Iker Casillas, oha. Oha, bende olsaydı böyle tutamazdı. Bende olsaydı böyle tutamazdı. Al çıkarıyorum Rodri'yi.
Artık senin yerinde oturacağım. Evet.
Onun yerine de defans.
Goracağız. Ya Mbappe de silindi ama onu oynat yani.
Öğretmenler değişiklik yapacağım
Mbappe'yi de sildim bu ara.
Bu ara.
Hadi üstüne iyiyim gidelim.
Tobi tobi di di di. Burayı çok zor geçeceğiz onu.
Hayır, mal gibi bir diziliş oynuyor. Leroy Sané vallahi Pickford'dan daha iyi iş yaptı. Jurrien Timber. Ruben Neves'in önüne verseydin.
<gasps> Hocam golümü yediniz.
Ya 8-0 olmuş ya.
Beşiktaşlılar ayıp olmasın. Ya bize 30-35 yaştakiler izleyemesin ha, yemin edelim ya.
Ya tamam anladılar Allah Allah.
Ya izleyemesinler ya.
Ne oluyor?
10-15 yaştakiler falan izlesin.
<laughs> Ya biz 10-15 yaşında mıyız da izlesinler.
Evet 10 yaşındayız.
Ya sen 10 yaşındasın kardeşim.
Yani. <laughs>
Ama oha! Oha!
Kuzey zoruna mı gitti?
Evet, zoruma gitti. Çünkü bende olsaydı böyle yapmazdı.
Ağlayacağım. Ağlayacağım. Bakın arkadaşlar.
Bu da her şeyi tutuyor lan.
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Koca değişikliği yapmış.
Ya elim bir sus ya.
Sen ne yaptın amına koyayım ya. Abim galiba bir şey yapıyor içeride ama.
Tövbe tövbe. Neyse artık.
Oha hayır, onu yeme. Leroy. <laughs> Sana şansı.
Mekan bağlı. Ya oğlum ya. Alkış. Tamam arkadaşlar, biz bir yemek yiyip gelebilir miyiz acaba?
Biz bir gidip geleceğiz. Arkadaşlar videomuz burada sonlanıyor. Bir sonraki videoda gelecek.
Aa, bingo bingo.
Hadi görüşürüz. O bingo'yu da daha sonra yapacağız. Hadi görüşürüz.